İyi günler çocuklarım. Yeni bir üniteye geçtik. 6. ünite doğada hayat var artık. Doğayı inceleyeceğiz ve onunla ilgili soruları cevaplayacağız. Onunla ilgili çalışmalar yapacağız. İlk parçamız bahçemizdeki elma ağacı var. Bahçemizde küçük bir elma ağacı var. Küçük dediysem o kadar da küçük değil. Benden çok büyük diyor. Bakın kendisine göre tabii ki daha büyük. İlkbaharda yaz beyaz beyaz çiçeklenir elma ağacımız. Kuşlar, arılar, kelebekler uçuşur dallarında. Çiçekler zamanla kırmızılaşır. Bir de bakarsınız ki mini mini elmalar ağaçta. Yaz gelince elmalar irileşir. Sonbahara doğru biz onları toplarız. Sonbaharda ağacımızın yaprakları sararır, dökülmeye başlar. Ben bu durumu iyi gördüğümde ağacımızın hastalandığını sanmış, çok üzülmüştüm. Sonradan öğrendim ki ağaçların çoğu sonbaharda yapraklarını döküyor. Elma ağacımız kışın kurumuş gibi kar yağdığında üşür mü bilmem. Ağacımızı ilkbaharda yeniden canlanır, beyaz beyaz gülümser diyor, yapraklarını açar. Mevsimler, düşünelim söyleyelim. Mevsimler elma ağacını nasıl etkiliyor mu? Nasıl diyor. Tabii ki etkiliyor. Şu şekilde ne yapıyor? Onda mesela yaprağını açıyor, ondan sonra çiçek açıyor, sonra meyve veriyor, sonra tekrar yaprağını döküyor, tekrar kurumuş gibi oluyor. Bu şekilde etkilemiş oluyor. Bu konuyu devam ettiriyorum hemen. Aynı beraberindeki bir konu olduğu için ikisini birlikte işleyebiliriz. Çünkü bu bir sayfalık bir konu olduğundan dolayı hemen ne yapıyorum? Diğerine geçiyorum. Evet, çevremizdeki hayvanlar konusuna geldik. Çevremizdeki hayvanlarda da ne yapacağız? İşleyeceğiz. Araştıralım, söyleyelimle başlıyoruz hemen. Çevremizdeki hayvanları gözlemleyelim diyor. Gözlemlerimizi aşağıdaki güzel gözlem formuna yazarak arkadaşımızla paylaşalım diyor. Çevremizde hangi hayvanlar var? İşte kedi var, köpek var, arı var, böcek var diyebilirsiniz. Çevrenizde hangileri varsa koyun var, inek var eğer köyde yaşıyorsanız. Çevremizde yaşayan hayvanlar neler yiyor, nerelerde barınıyor? Ahırda, ağılda yaşarlar, çiftliklerde yaşarlar, köylerde yaşarlar değil mi? Bunları diyebilirsiniz. Ondan sonra ot yerler, saman yerler diyebilirsiniz. Gözlem yaparken gerekli güvenlik önlemleri almayı unutmayınız diyor. Hemen ilk olarak gözlemlediğim hayvanın adı inek mesela. Ne yiyor? Ot yiyor, saman yiyor. Nerede yaşıyor? Çiftlikte, ahırda yaşıyor. Balık nerede? Yem yer, yosun yer. Nerede yaşar? Suda yaşar. Denizdir, göldür, deredir. Arı çiçek özünü yer, kovanda yaşar. At dedik, ot, saman yer, ahırda yaşar şeklinde yazdık. Siz de videoyu durdurup bunları böyle yazabilirsiniz. Hemen devam ediyoruz konumuza.
Çevremde gözlediğimiz farklı özelliklere birçok hayvan görürüz diyor. Evde bakılabilen, insanlara alışmış olan hayvanlara evcil hayvanlar denir diyor. Burası önemli. Bunu mümkünse defterimize yazdıralım. Kedi, köpek, inek, tavuk, koyun evcil hayvanlardan bazılarıdır diyor. Serçe, güvercin, karga en çok rastladığımız kuşlardır diyor. Evet, görüyorsunuz. Şehirde de yaşıyor bunlar. Yılan, kertenkele, kaplumbağa sürüngen hayvanlardır diyor. Bakın bunları da unutmuyoruz. Sürüngen nedir? Sürünen hayvanlardır diye ne yapıyoruz? Defterimize yazdırıyoruz. Bildiğimiz başka sürüngen hayvanlar var mı diye soruyor. Evet, tabii ki var. Onu da örneklerini verebilirsiniz. Mesela bazı böcek türleri var. Sürünerek solucan mesela burada yazılmamış ama solucan var. Solucanlar da ne yapıyor? Sürünerek hareket ediyor. Arı, karınca böcek olarak adlandırdığımız hayvanlardandır diyor. Arınca ve karıncayı da göstermiş bize. Ben bir Japon balığıyım. Adını bildiğin başka balıklar var mı? Ben akvaryumda barınıyorum. Diğer hayvanların nerede barındıklarını ve nasıl beslendiklerini biliyor musun diye sorular sormuş. Evet, diğer balıkların hamsiyi biliyoruz. Yediğimiz hayvanlardan palamut biliyoruz. Değil mi? Diğer hayvanlar var. Bu hayvanlar peki nerede? Suda yaşıyorlar. Genellikle deredir, göldür, nehirdir. Buralarda ne yaparlar? Yaşarlar diyoruz. Hemen tekrar hayvanların yaşadıkları yerleri göstermiş. Çocuklara da gösteririz. Tavuk, hindi, kaz gibi hayvanlar kümeste barınırlar. Yemde beslenirler. Yemler arpa, buğday, mısır tanelerinden oluşur. Kümes hayvanları çeşitli ot, böcek ve solucanlarla da beslenebilirler diye yazmış. Ağıl, koyun, keçi gibi hayvanlar ağılda barınır, otla beslenirler. Küçükbaş hayvanlar deniliyor buna. Ahırda ise inek, at, eşek gibi hayvanlar ahırda barınır, otla beslenirler diyor. Yılan ve solucan toprak altında barınan hayvanlardandır. Yılan, fare, tavşan, kurbağa, kuş gibi canlıları yiyerek beslenirler. Solucanlar ise topraktaki çürümüş bitkilerle beslenirler. Balıklar ise deniz, göl, akarsularda yaşar. Suda buldukları küçük canlılarla beslenirler. Akvaryumda beslediğimiz balıklar da vardır diyoruz. Genel bilgimizi verdikten sonra öncelikle bunu yapalım. Çevremizdeki hayvanlar ile barınma yerlerini eşleştiriniz diyor. Burada hemen ne yapıyoruz? Mesela kulübede köpek kulübede yaşar. Kuş ise ağaç dalında gördüğünüz gibi. Arı ise nerede yaşar? Petekte yaşar şeklinde oklarla ne yapıyoruz? Götürüyoruz. Burada da son kısımda tekrar bazı hayvanlar vermiş. Burada mesela kediyi vermiş bize. Nerede yaşar diyor? Evde, kulübede barınır. Neyle beslenir? Et, süt ile beslenir. Tabii yemde yiyorlar. O hazır yemlerden. Nerede barınır? Toprakta, ağaç kovuğunda barınır. Neyle beslenir? Havuç, lahana, yapraklar yer.
Nerede barınır? Kendisi biliyorsunuz üzerinde, sırtında evde, sırtındaki evde, toprakta barınır. Gördüğünüz gibi kaplumbağa sırtında evi vardır. Neyle beslenir? Ot ve yapraklarla beslenir diyoruz ve konumuzu bitiriyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.